Merhabalar, ben Mehmet Sungur Çelebi. Değerli izleyenler, Ketonya kanalında sağlıklı beslenme ile ilgili videolar olduğu gibi e, arada sırada böyle evimize gelen elektronik cihazlarında inceleme ve kutu açılışı videolarını yayınlıyorum. Bugün Beko E M yirmi bir doksan iki O modeli kahve makinesinin kutu açılışını ve incelemesini izleyeceksiniz. Beko E M yirmi bir doksan O modeli e, Beko'nun ve Arçelik'in orta sınıf tam otomatik kahve makinesi diyebiliriz. Daha üst modelleri var ancak çok fazla detaya gerek duymuyorsanız ve süt köpürtücü kullanmak yeterliyse sıcak suyla beraber bu makinenin size fazlasıyla yetebileceğini söyleyebilirim. Kutu olarak Türkiye'de artık paketlemenin çok daha iyi hale geldiğini görüyoruz. Çünkü makinenin ilk açılışında bu kılıfa sarılıydı. Daha sonrasında makineyi çıkarttığımızda bir elektrik kablosu, makinenin üzerini temizlemek için güzel bir e, bez var. Burada gözlük camı temizler gibi. Daha sonrasında içinde yine bir fırça, temizlik fırçası. Şu şekilde kireç çözücü toz. Bunu daha sonrasında makine kendini temizleme moduna geçirdiğinde veya geçirmenizi istediğinde bu kireç çözücüyü kullanıyorsunuz. Bir de küçük bir detay var ama bunu ben genellikle başka makinalarda göremedim. Bu gördüğünüz ince tel kahvenin öğütücü e, parçasının incecik deliklerini belirli bir süre sonra tıkanacağı için açması için konulmuş. E, bu aslında çok önemli bir detay. Bu parçayı kesinlikle kaybetmeyin çünkü o ince delikleri açabilmek için bu tarz ince sert bir metale ihtiyaç duyacaksınız. Evet, kullanma kılavuzu da yine içerisinde. Bunu da dikkatlice okuyun lütfen. Ve makinemizi çıkartıyoruz. Köpükle beraber. Parçaların üzerinde e, şu şekilde koruyucu bir jelatin var. Bunları da söküyorsunuz. Makinenin damlatma kabı burada ayrı bir şekilde. Şimdi size bu tarafı göstereyim. Burası makinenin e, öğütücü kısmının bulunduğu yer ve burayı yine koruma bantlarını çekerek çıkartıyorsunuz. Buradan açabileceğiniz bir bölüm var.
Ve makinenin öğütücü kısmı turuncu kapaklarıyla görülüyor. Buradan da iki klipse basarak bu parçayı çıkartıyorsunuz. Size temizlenmesi gereken bölüm ve incecik delikler dediğim yer işte bu bölüm. Burayı temizlemek için o minnacık kısmı, minnacık teli kullanacaksınız. O yüzden önemli. Makinenin öğütücü kısmını da yerine oturtuyoruz. Zaten oturtma sesini de duyuyorsunuz. Kapağını da bu şekilde kapattık. Şimdi dikkat edilmesi gereken bir şey. Burayı açtığımda e, fark ettim. Bunu kapatalım. Makineyi de dışarı çıkartalım. Evet. Öğütülmüş kısmın, kahvenin toplandığı hazne. Bu da yine naylonla sarılmış, plastik poşetle sarılmış olduğu için bunu da çıkartmayı sakın unutmayın. Yerine takıyoruz. Evet. Makinenin su haznesi bu şekilde çıkıyor. Kullanmadan önce bir yıkanması önerilir. Daha sonrasında zaten sıcak suyla bir kere boş çalıştırmanızı istiyor makine. Bunu yerine oturttuk. Kahveyi öğüttüğümüz alan. Bunu da size biraz bu şekilde yakından göstereyim. İçeride gördüğünüz kısımda şu bölümde kahvenizin incelik değerini ayarlayacağınız değirmen ayarı. Bunu da zevkinize göre yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan yerine koyalım. Kapağı kapatıyoruz. Çalıştırma düğmesi zaten burada. Şöyle daha güzel gösterecek şekilde yapalım. Evet, damlama kısmını da buraya yerleştiriyorsunuz. Şimdi makineyi prize takıyoruz ve çalıştırma kısmına bir göz atıyoruz. Makinemizi fişe taktık ve buradaki su haznesini öncelikle bir yıkayıp sonra içerisine su doldurup zaten buradaki maksimum seviyeyi göreceksiniz. Bu şekilde suyu doldurup, bu arada bu makinenin içerisine ılık veya sıcak su koymamanız özellikle belirtilmiş. Normal oda sıcaklığındaki suyu koymanızı istiyorlar. Yerine oturttuktan sonra açılışı yapıyoruz.
Makine kontrol ediyor. İlk çalıştırmada mutlaka sıcak suyla makinenin içinin bir temizlenmesi önemli. Üst tarafta sıcak su düğmesi yandı. Sıcak suyun verilmesiyle beraber makine çalışır hale geldi. Büyük espresso ki bu double espresso. Burada biraz ışık yansıması var. Evet, burada küçük espresso, standart, sıcak su ve buhar düğmeleri dokunmatik olarak yanıyor. Makinenin temizliğinde en önemli kısım her zaman için süt bölümü. Bu kısım nozzle olarak geçiyor. Bu e, çubuğun içerisinin iyice yıkanması, size ilk başta gösterdiğim fırçayla bu kısmı temizleyebiliyorsunuz. Çektiğinizde çıkıyor ve tekrar yerine takıyorsunuz. Kahvenin ayar düğmesi burada, değirmenin ayar düğmesi. Genel olarak kullanma kılavuzunda bunu yazmamışlar. Ben size söyleyeyim. Buradaki noktalar büyüdükçe daha iri kahveler çekiliyor. Noktaları küçülttükçe daha ince kahve, daha espressoya yakın kahve çekmiş olacaksınız. Yani eksiye geldikçe daha ince, artıya geldikçe daha kalın kahve çekmiş olursunuz. Ne sağlar? Ne kadar ince çekerseniz espressonuz o kadar yoğun olur. Şimdi e, kahvemizi koyuyoruz çekirdek haznesine. İçeride herhangi bir şekilde maksimum seviye var mı diye baktım. Öyle bir işaret yok. O yüzden kahve değirmenini içerisine çok fazla kahve koymanıza gerek yok. Eğer çok kalabalık değilseniz kahvenizi taze olarak çekmek önemli. Ben en son seviyeden bir tane öncesi, yani en inceden bir öncesine getirdim. Kapağını da kapatıyorum. Kahve bardağımızı koyuyoruz. Bu arada tuşlar çok hassas. Kahve kapağını açarken eliniz değebilir yanlışlıkla, bunlara dikkat etmenizi öneririm. Işık yandı. Bu arada kahve makinesinin e, standart ayarında yapılanlar var ve değiştirebileceğiniz ayarlar var. Bunları da kullanma kılavuzunda bulabilirsiniz. Eko modu, hızlı mod ve varsayılan ayar var. Bunlar neler? Eko modunda aydınlatma ışığı yanmıyor. Buradan bir tasarruf yapıyor. Ön demlemesi var. Bu ön demleme nedir? Ee, kahve çekirdeklerini çektikten sonra e, biraz suyla nemlendiriyor, hafif bekletiyor. Böylelikle kahve şişerek demlikte daha fazla basınç yaratıp daha aromatik bir kahve almanızı sağlıyor. Hızlı modda aydınlatma ışığı var. Ön demleme yok. E, otomatik kapanma süresi otuz dakika.
Ee, Eko modunda bu on dakika oluyor. Ee, varsayılan ayarda ise hem aydınlatma ışığı hem ön demleme var. Otomatik kapanma süresi ise kullanmadığınızda yirmi dakika. Ee, bardak hacmini de, yani içerisine alınacak sıcak su hacmini de belirleyebiliyorsunuz. Yine bu kullanma kılavuzunda size belirtilmiş. Makinamız kahvemizi hazırladı. Evet, şimdi kahvenin tadımına bakıyoruz. Kokusu çok güzel. Oldukça başarılı. Evet, şimdi de makinenin süt köpürtme kısmına bakalım. Bir parça sütü koyduk. Süt köpürtme tuşuna bastık. Ledimiz yanıyor. Süt köpürtme düğmesine bastıktan sonra bir süre yanıp sönecek. Sabitlendiğinde tekrar basabilirsiniz. Durdurmak için aynı tuşa tekrar basmanız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi köpüklü sütümüz hazır. Değerli izleyenler, bu videoda Beko E M yirmi bir doksan iki O modeli espresso kahve makinesini inceledik. Bu ve bunun gibi videoları izlemek isterseniz lütfen kanalın abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Size önerilen videolar hemen yukarıda. Hoşça kalın.